Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Stüdyo New York'ta devam ediyoruz efendim. Hemen buradan bir yorum alalım. Dolar cephesinde bugün gözler Merkez Bankası'nın faiz kararında Rıdvan Baştürk'e sorduk. O da yanıt verdi dolara dair gelişmelere.
Herkese merhaba. Yarın Merkez Bankası faiz kararını toplantısını takip edeceğiz. Açıkçası sürpriz bir toplantı olacağını düşünmüyorum. Benim de beklentim genel piyasa beklentisine paralel şekilde faizin %50 seviyesinde sabit kalması yönünde. Bu karar çıktıktan sonra da piyasa açısından TL varlıklarda herhangi bir pozitif veya negatif bir hareket yapısı, bir majör hareket görmeyeceğimizi düşünüyorum. Benim için daha kritik nokta piyasadaki faizlerin durumudur. Çünkü bir dönem %52-%53 bandında olan mevduat faizlerinin 45-46'lara kadar gerilediğini görmekteyiz. Bu taraf biraz daha özellikle dolar kuru açısından gelecek dönem için daha önem arz ediyor diye düşünüyorum. Çünkü Merkez Bankası faizi sabit bıraksa da piyasa faizlerinin aşağı gelmesi orada reel getiri konusunda biraz cazibe kaybı ortaya çıkarıyor. Çünkü enflasyon beklentileri ortada. Bir de bankaların mevduata verdiği faiz aşağı gelirse burada reel getiri konusunda yatırımcılar bir sıkıntı çekecektir. O yüzden TL'ye olan ilginin tekrardan diğer tarafa geçmesini sağlayacaktır bu durum. O yüzden yarın Merkez Bankası'nın açıkçası bu konuya da biraz değinmesini bekliyorum. Bu konuda da biraz daha böyle ısrarcı adımlar atılması gerektiği taraftarıyım. Çünkü piyasa faizleri aşağı indiği vakit Merkez Bankası'nın uyguladığı politikanın etkinliği de giderek azalacaktır. Bu konuya dikkat etmek gerekiyor. Bu tarafı çok uzatmayayım. Dolar TL etkisine geçtiğimiz zaman burada da herhangi bir fiyat hareketi olacağını düşünmüyorum açıkçası. Dolar TL, dolar kuru 11. haftadayız. 11 haftadır oldukça yatay bir seyir izliyor. Küresel bazda hareketlilik var. Dolar endeksi yükseliyor, düşüyor veya diğer tüm enstrümanlarda, piyasalarda hareketlilik var ama dolar TL'de 11 haftadır aynı seviyelerde neredeyse, ufak tefek hareketleri saymazsak oldukça yatay bir görüntü var. Bu yataylığın değişmesini beklemiyorum açıkçası. Bir de özellikle yaz aylarına girdiğimiz için döviz geliri de olacaktır ülkeye. Bu da kur tarafını aşağı yukarı bu seviyelerde tutmaya yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Fakat yaz ayından sonra özellikle son çeyrekte kurda bir yukarı yönde hareket başlama ihtimali Kuvvetli. Tabii mevcut faiz oranları tutulursa, en azından en kötü bu seviyelerde alırsak daha önce yaşadığımız gibi kur şokları yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ama ilerleyen süreçte erken bir faiz indirimi gündeme gelirse gelecek süreçle ilgili tabii kur şoku yaşama ihtimalimiz biraz da artacaktır ama hem Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamalarını takip ettiğimizde hem de Merkez Bankası'nın sözlü yönlendirmelerine baktığımızda bu tarz erken bir faiz indirimi henüz öngörülmüyor. Doğrusu da budur zaten. Kısacası dediğim gibi sürpriz bir toplantı beklemiyorum. Dolar TL üzerinde de bu kararın bir etkisi olmayacaktır diye düşünüyorum. Hoşçakalın.
Evet, Rıdvan Baştürk'ten sonra Doçent Doktor Filiz Eryılmaz'a da sabah paylaştık. Ona da borsayı sorduk. Güne dair beklentileri Filiz Eryılmaz aktarıyor.
Bugün Merkez Bankası faiz kararını karşılayacağız. Ben de piyasa beklentisine paralel olarak bugün Merkez Bankası'nın faizi %50 düzeyinde sabit tutacağını bekliyorum. Eğer böyle olursa, yani faiz sabit tutulursa bunun Borsa İstanbul tarafında fiyatlamalar üzerinde bir etki yaratacağı kanaatinde değilim. Ama olur da tabii sürpriz bir kararla karşılaşırsak, yani özellikle faiz artırımı yönünde bir karar gelirse Borsa İstanbul tarafında bunun aslında sektörel bazı etkilerini görebiliriz diye düşünüyorum. Öncelikle diyelim ki beklemiyorum ama faiz artırımı yönünde bir karar gelirse bunun bankalar ve holdingler tarafında olumlu fiyatlamasını görebiliriz. Çünkü şunu görüyoruz yakın dönemde, yani enflasyonla mücadele yolunda atılan her türlü sıkılaştırıcı adım her ne kadar yakın vadede işte faizleri yükseltecek olsa da ekonomik büyümede yavaşlama yaratacak olsa da aslında tabiri caizse kötü fiyatlamanın ya da kötü haberin iyi fiyatlama yarattığını görüyoruz. Çünkü piyasa bunu şöyle satın alıyor. Atılan bu adımlar, yani sıkılaştırıcı politikalar orta ve uzun vadede ekonomiye yarayacak. Dolayısıyla bankalar tarafına yarayacak fiyatlamasını gündeme getiriyor ve yabancı buraya daha güçlü gelecek fiyatlamasını gündeme getiriyor. Dolayısıyla yarın olur da sürpriz bir faiz artışı görürsek bankalar, holdingler ve özellikle yabancının ilgi duyduğu sektörler tarafına olumlu bir fiyatlama görürüz. Aksine sanayi tarafta baskı görürüz eğer olur da bir faiz artışı gelirse. Çünkü sanayi endeksi içerisinde özellikle borcu yüksek olan ve ağırlıklı olarak nakit akışı düşük olan ve faaliyetlerini borçlanmayla götüren şirketler tarafında faiz maliyeti yukarı gideceği için sanayi endeks içerisinde ve sanayi endekse bir baskı getirir kanaatindeyim. Haliyle dediğim gibi sürpriz bir karar beklemediğim için Borsa İstanbul kendi dinamikleriyle yola devam edecektir. Bu açıdan olur da faiz sabit kalırsa ben Borsa İstanbul'da bir süre daha 350 dolar olan bir diğer güçlü direnç 11.280 üstü fiyatlamanın çok kolay alabileceği kanaatinde değilim. Çünkü 11.280 için ek bir katalizöre ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bu noktada da özellikle yani sürpriz bir haber akışı olmazsa 28 Haziran'daki gri listeye yakın dönemde belki bu direncin zorlanabileceği kanaatindeyim. Düşüş tarafında da açıkçası bir kar satışı düzeltme gelse de çok güçlü bir düşüş beklemiyorum. 310 dolara tekabül eden 9990'ların, yani kabaca 10.000'lerin kısa vadeli şu an için Dip olduğu kanaatindeyim. Yani bu seviyelere kadar geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilecektir diye düşünüyorum. Şimdilik daha yatay bantta giden 10.000 üstünde tutunan ama 11.280-350 doları da kolay geçemeyen bir endeks beklentim var.
Evet, Doçent Doktor Filiz Eryılmaz'ın bıraktığı noktadan yurt içi gündemde öne çıkan satır başlıklarını da bir kontrol etmekte fayda var. Ömer Çelik'ten seferberlik ve savaş hali yönetmeliği açıklaması geldi. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, seferberlik ve savaş hali yönetmeliği ile ilgili değişen jeopolitiğe uygun şekilde güncellendi ifadesini kullandı. Aynı zamanda kardeş İran milletinin yanındayız diyor ve İsrail Başbakanı Netanyahu'nun da tutuklanma kararını da yorumlamış ve umarız ki mahkemenin ön yargılama dairesi talebe uygun karşılık verir diyor Sayın Çelik dün yapmış olduğu açıklamada. UEFA'dan da yetkili ismi açıkladı. İki dev final İstanbul'da yapılacak. UEFA İcra Kurulu üyesi Servet Yardımcı 2026 UEFA Avrupa Ligi ve 2027 UEFA Konferans Ligi finallerinin İstanbul'da yapılacağını belirtiyor. Ve UEFA Avrupa Ligi finali Beşiktaş'ın iç saha maçlarının oynandığı Tüpraş Stadında yapılması kararlaştırırken 2027 Konferans Ligi finalinin oynanacağı stat içinse daha sonra belli olacak ve Ankara'da ilk UEFA organizasyonu için bu anlamda başvuru kararı alındığını belirtelim. Karşılıksız işlem yapılan çek tutarları da arttı ve bu anlamda 43 milyar TL olmuş efendim. 10.6 bin keşideciye 75 bin adet çekin toplamı 43 milyar lira ve bu anlamda artmaya devam ediyor. İhracat oranı ise döviz geliri yüksek BIST şirketlerini kontrol etmekte fayda var. İş yatırım yüksek ihracat oranı ve döviz kazanan şirketlerle ilgili bir tablo hazırladı ve bu tabloda 20 Mayıs itibariyle Borsa İstanbul'da yüksek ihracat oranı ve döviz kazanan şirketlerin getiri potansiyeli ilişkin bir liste hazırlanırken buna göre listede en yüksek ihracat oranı %89.87 ile Türk Hava Yolları yer alıyor. Onu Alarko Holding, Vestel Beyaz Eşya ve Enka İnşaat izliyor efendim ve bu anlamda ihracat oranıyla döviz kazanan şirketlerin getiri potansiyeline göre %56.52 ile Alarko Holding'in ön plana çıktığını ve onu da Şişecam'ın takip ettiğini belirtiyor İş Yatırım bu raporunda. Programımızın da sonuna geldik. Bugün Gözler Merkez Bankası'nda karar sonrası yarın sabah 7'de bir kez daha görüşmek dileğiyle.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.